Baba sen benim de ayağımı yersin. Sen benim de ayağımı yersin, o sıkıntı değil. Yani işte dediğim gibi teknolojide öndeyiz şu an. Ama yavaş yavaş ondan da düşeceğiz. Çünkü basabileceğimiz bir teknolojimiz olmayacak, anladınız mı? Çünkü parayla bir şeyler basamıyor olacağım ben artık. Oğlum benim donanma yapmam lazım belli ki ya. Ben biraz donanmaya da... Bu ne iğrenç bir harita bu. Bu ne kadar kötü, berbat bir harita bu. Bu ne oğlum? Bu ne pis bir harita lan. Hocam ben galiba çareyi şöyle geri çekilmekte buluyorum ya. Lan bir tane topum varmış zaten. Yani şöyle geri çekilsem. Oo, berbat bir harita hocam. Buradan hiçbir yeri vuramaz. Ta buraya gitmem gerekiyor. Gidilir mi? Gidilir aslında. Hızlı bir şekilde. Tam şu ikisini tam şöyle önüne set çekelim. Çok hızlı ilerliyorsunuz. Ee, üçünüzü şöyle yana alayım. İkiniz şurada durun. Atlar buraya gelsin. Tamam.
Bu atların önünü kesmemiz gerekiyor ya bir şekilde bizim. Sık. Tamam. Kazandık. Yani neden daldığını da bilmiyorum ben bu çocuğun ama.
Bir tık devam et. Tamam, yeterli. Çok güzel bu arada. Tamam. Bunları da def etmiş olduk. Şehri bir geri alalım. Oğlum artık kuzeye git la. Ne olur kuzeye git. İki tane dolu dolu ordu şu an bir girse ne Anadolu kalır elimde ne bir şey kalır bu arada yani. Seni sevmiyorum Pers. Seni ciddi sevmiyorum. Hala dalmadın bana. Dalacak gibisin ama. Sevmiyorum oğlum seni. Yok yani. Venedik'i bir kez daha deneyeceğim. Venedik'te de iyi para var çünkü. Yani Venedik şehrinde iyi para var. Ama arkadaşlar bu bölümü bitirelim. İşçiler grevdeymiş. Asker alımları yaptık. Bloke edilmiş.
Hazırım.
Yeni inşaatlar bitmiş.
İleri marş.
Neyimiz eksik bizim burada? Bir tane daha generalimiz var.
Hazırlanın. Marş.
Bana kalırsa süvari eksik.
Marş.
Şöyle yapalım.
Evet lordum.
Geliyorum oğlum.
Evet efendim.
Yeniden geldim.
Saldırın. Kuşatmaya başlayın.
Dop dolu bir orduyla yeniden geldim.
Yerleşin.
Seni mahvedeceğim. Baksana yükseltemediğimiz için kalmışız öyle yani.
Gemi basmak istiyorum da. Oğlum bakımı çok ya. Ya bakımı. Ben nasıl yeneyim ki bunu bir de ya. Lan bu kadar, hani ben bu kadar gemi alsam iki yüz elliden tut. Ya beş K bakımı olacak bana. Benim gelirim zaten on K. Zaten benim gelirim on K. Sen de isyan etme. Almıyorum bak o kadar da para. Şimdi Treasury'e koysam seni. Sıkıntı çıkmaz. Var mı? Aa, seni koyabilirim. Evet, seni koyabilirim. Şöyle yeni bakanlar gelsin yani. Amacım o. Şimdi burayı da
Lordum.
ver hadi bana.
Kuşatma kaldırıldı.
Çok uğraştırma beni yani.
Takip edin onları.
Ya kayıt alacağım. üç tane birimin var.
Zafer!
İyi bari.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum. Marş.
Tamam. Tamam, iyiyiz. Tamam arkadaşlar. Mesela bak bunu bir artırabilirim ben. Seni yine kaybetme ihtimalim var. beş yüze cebe kalsın ya. Bu bölüm burada noktalayalım. Zor, çetin savaşlar bizleri bekliyor abi. Önümüzdeki bölümlerde umuyorum ki hem Venedik'i alırız, hem burada biraz Rusları ittiririz. Bakalım barış yapıyor mu? İspanya. Şaşarım barış yapsanız. Ya Fransa, senin benimle gerçekten mi derdin yok? Ne olur. Bak tüm elimdeki tüm teknolojiyi veriyorum sana. Her şeyi vermişim ki zaten. on turluk da military access veriyorum. Yok. Venedik'i alacağım.
Yok, o da olmuyor. Pas. Neyse arkadaşlar, durun bakalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.